Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ülkeleri ele geçirmeye devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada siz bayramda kaç lira topladınız? Ben şu ana kadar bin üç yüz elli bin iki yüz elli lira falan topladım. Evet, şu anda saldırıyoruz bir ülkeye. Şu anda yendik. Aldık ülkeyi. Ayçiçeği çiftliklerini hemen yükseltelim. Şu anda saniyede yüz on iki altın kazanıyoruz. Şuradan ordumuzu güçlendirelim. Heh, tamamdır. Şuradan donanma gücümüzü de Bulgaristan'a bir saldıralım bence. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Bulgaristan'ı da alacağız. Bence biz Afrika'yı e, çok çabuk bütün Afrika topraklarını alacağız. Evet. Şu anda Bulgaristan'ı yendik. Şu anda hemen şu e, üretimleri hızlandıralım. Evet. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Evet. Şuradan güçlendirdik ordumuzu yine. Şş, bu videoda Avrupa Avrupa'ya doğru saldırmayı düşünüyorum. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Uzun sürdü savaş. Ha, sonunda alabildik. Evet. Şuradan şurayı da bir yükseltelim. Ha. Şurada Romanya Romanya var. Şuradan uçak geliyor, düşürelim. Heh. Romanya'nın gücü fazlaymış. Evet. Önce bir kendi ordumuzu güçlendirelim. Ondan sonra belki Romanya'ya saldırabiliriz. Ve çok iyi gidiyoruz. Evet. Şu anda Romanya'ya bir gücüne bakayım. Heh, tamam, ona göre yükselteyim gücümüzü. Evet. Şu anda bayağı bir güçlendirdik ordumuzu. Ama videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Video bitmeden bir Romanya'ya saldıralım. Hadi herkese görüşürüz arkadaşlar.